Çarşıda hedi kaynana, dişleri gedik kaynana. Oğlun şeker getirdi, sensiz yedik kaynana. Of of öldü ya, ne de güzel oldu ya. Oğlu da bana kaldı ya. Oyna hopla kaynana, dilini topla kaynana. Oyna hopla kaynana, dilini topla kaynana.
Ya.
Oğlum beni istiyor, çatla patla kaynana. Of of öldü ya, ne de güzel oldu ya. Oğlu da bana kaldı ya. Karyolam bu yanıyor, kaynanam duramıyor. Çok konuşma kaynana, efendim uyanıyor. Of of öldü ya, ne de güzel oldu ya. Oğlu da bana kaldı ya. Kaynanama gitsin, olmayan kaynanama.
Evet, ikimize de teşekkür ediyorsunuz. Alkışlarla.
Aa, gelmişiz.